Şimdi dikkat ederseniz toplumda şöyle bir söz var. Kitapta yeri var. Eğer kitaptan kastınız Kur'ansa, mesela bahsettiğiniz o konu Kur'an'da yok. Hani Kur'an'da Rabbimiz bir ayette buyuruyor ya, "Em lekum kitabun fihi tedrusun." Size ait başka bir kitap var da ondan mı ders görüyorsunuz? Yani bir nevi bu şu demek. Ben böyle bir şey demedim. Siz nereden okuyorsunuz? Nereden dinliyorsunuz? Nereden uyduruyorsunuz? Benim dinimde böyle bir şey yok. Hani yine başka bir ayetin mealinde buyurduğu gibi siz dininizi Allah'a mı öğretiyorsunuz? Adam bir şey iddia ediyor. Diyorsun ki bunun kaynağı ne? Diyor ki kitap değeri var. Ya hangi kitap? Kur'an mı? Yok. Dediğim gibi eğer kastın Kur'ansa Kur'an'da bu konu yok. Kur'an değilse Allah aşkına Kur'an'dan başka kitap mı var? Öyle değil mi? Dikkat edin, hayali bir kitaptan bahsediyoruz. Kimsenin görmediği, kimsenin elle tutmadığı, hatta kimsenin okumadığı ama insanların dilinde dolaşan bir kitap. Kitap değeri var. Çok güzel bir bahane aslında onlar için. Tamam mı? Çünkü kitapta yeri var dedim mi dinleyenler bunu Kur'an olarak anlıyor. Ha demek Kur'an'da var. Sorsam bizim kitabımız ne? Herkesin cevabı ne olur? Kur'an. O zaman kitapta yeri var demek, Kur'an'da yeri var demek. Öyle değil mi? Bu ne anlama gelir? Eğer kitapta yeri varsa, yani Kur'an'da yeri varsa aç göster. Ne buyurdu Rabbimiz? De ki diyor, getirin delilinizi. Eğer iddianızda sadıksanız bir nevi. Ondan dolayı öyle bir kitap yok. Bunu herkes bilsin. Tek bir kitap var, o da Kur'an. Demek ki her kim ki bir şey söyleyecekse, her kim ki bir şey iddia edecekse ne yapacak? Onu Kur'an'la ispat edecek.